Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız. İhsan'la özel server açtık. Şimdi Block Dash oynayacağız.
Arkadaşlar abimin kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kendi kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet. Turumuz belirleniyor. İyi oynamaya çalışacağım. Bilmeyenler de izleyerek anlayabilirsiniz. Hiç ileri, ileri sarmadan izleyin. Anlarsınız. Bakın böyle el salla bir yazıyor. Ne kadar geçtiğimiz yazıyor. Yani ben o kadar da iyi oynayamıyorum aslında. Ama elimden geleni yaparım.
Ben de abim kadar o kadar iyi oynuyorum.
Sen benden daha mı iyi oynuyorsun?
Yok.
Daha mı kötü oynuyorsun?
Evet.
Şu an 4'teyiz. Üstteki bizim rekorumuz yani. Ben 20'ye kadar dayanacağımızı düşünüyorum. Bizden daha iyi oynayan vardır. Onlara söz etmiyorum. Bence 20'ye kadar dayanırız. Yoksa da 30.
Benim rekorum 30 bile oldu.
Ben bilmiyorum hiç rekor.
Ay 20.
Burada ben ilk çalıştığımda hemen düşmüştüm. Geçiyorum ama şimdi artık. Buraları böyle kırabiliyorsunuz. Kırıp geçin.
Oynayanlar yorumlara yazabilir.
Evet, Stumble Guys oynayanlar yorumlara yazsın. Sen biraz sesli konuş. Sesli. Buradan böyle taktik var. Tam İhsan öldü. Ben kazandım.
No. Kaybettin ya. Bir tane daha parça yapacağız arkadaşlar. Özel oyun.
Evet.
Davet ediliyor. Oyuna dedik.
Hı.
Oyunu savaşıyoruz.
Arkadaşlar bir de Stumble Guys oynamayanlar da oynayabilir. Eğer bilmeyenler için söyleyeyim. Şu an benim karakterim Altın Mr. Beast Gold Jimmy diye geçiyor. Oynayanlar hemen alsın, ücretsiz bir tur oynayarak ister kazan ister kaybet, direkt ücretsiz veriyor bunu. Bu karakteri. Özel karakter bir de. Oynayanlar bilir.
Oynamayanlar da yükleyip hemen yapar.
Evet, bence güzel oyun.
Yüz elması arkadaşla olabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ne?
Yüz elması.
Ne olabiliriz?
Arkadaşlık atabiliyoruz.
Ne? Yo, 100 elmas arkadaşlık atabiliriz diye bir kural yok.
Var.
Yo, ücretsiz atabiliyorsun arkadaşlar.
Tarih değişti yüz elması.
İsim değiştirebiliyoruz. Benim telefon biraz dondu.
He doğru ya, ismi değil.
Sen de bilmeden.
En kötü en sevmediğim yer.
Benim telefon biraz dondu ama yaptım yine de gene.
Abim benden daha iyi oynuyor aslında. Oynuyor.
13'e kadar dayandık, hayır. Kazandım.
Ya orada niye nasıl olduysa alt kısmı kazmasaydım yeni oraya geçebilirdik. Şuradan hemen parti hazırlayayım. Davet ettim.
Evet.
Oyun savaşlıyor.
Arkadaşlar, eğer bu video çok izlenirse ve çok like gelirse, abone de olursanız eğer bu oyunun tanıtımını çekeceğim. Bu oyun tanıtımı ile ilgili bir video çekeceğim.
Şu an birinci şeyden başladık.
Yani çok like gelirse çekeceğim tanıtımı ile ilgili bir video.
Ya ben bile şu an Stumble Guys ilk başladığımda en zorlandığım yerler böyle.
Ya ittirme yeter.
Bitirmiyorum.
Geçtim burayı da. 8'e kadar dayandık hadi.
Ona kadar bir gelelim.
10.
Heh.
Onda da zıplama şeyi yok.
15'e kadar geleceğim. 12'deyiz.
Oo. Üste zıpla.
Ben yine kazandım.
Ne?
Arkadaşlar neyse videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.